Peki şimdiki Z kuşağı iki bin yirmi üçte oy kullanacak, e, ilk defa oy kullanacak çocuklarımız, gençlerimiz hangi partiye daha çok e, eğilim gösteriyor, yakınlık gösteriyor?
Evet, bu gençlerin yüzde altmış beşi şu anki siyasi partileri beğenmiyor esasında. Bak, evet, ama bu çocuklar kendilerini sola daha yakın hissediyorlar, sosyalizme yakın hissediyorlar.
Yüzde altmış beşi.
Yeşillere benzer Türkiye'de bir siyasi parti kurulabilirse bu gençler oraya yönelebilirler. Cumhuriyet Halk Partisi e, daha demokratik açılımlar gerçekleştirirse, e, Türkiye'nin değerleri ve kavramlarıyla ilgili ve aynı zamanda insani değerlerle ilgili hayvan hakları, çocuk hakları, çevre hakları gibi politikalarını revize ederse, yani Cumhuriyet Halk Partisi sadece milliyetçilik, halkçılık, devletçilik gibi politikaları e, bir anlamda sürdürmeli ama bu kavramların yanına iki bin yirmi üç hedefi koymalı. Bunları yaparsa hangi siyasi partinin, sadece A K P'yi duyuyoruz ama belirsiz, ucu açık iki bin yirmi üç hedefinden bahsediyorlar.
Anladım.
Onun içeriğinin de ne olduğunu tam olarak anlayamadık. Cumhuriyet Halk Partisi de iki bin yirmi üç hedefini söylemeli.
Peki.
İşte bu, bu politikalar içerisinde çevrecilik, insan hakları, e, cinsiyet ayrımcılığı olmayan gibi kavramlar olun, olmalı. Şunu da ifade edeyim. Bu gençlerin Cumhurbaşkanlığında ise e, Muharrem İnce Bey'le tanıştı. Ve aynı zamanda da bu gönül bağı devam ediyor. Şu an bu gençlerin en çok beğendiği birinci sırada Muharrem İnce Bey'in olduğu görülüyor.
Gençlerimize özgürlük şarkıları söyletmek için, gençlerin, kadınların, ezilen, sömürülen tüm yaşamların gücü olmak için buradayım. Umut demek için, özgürlük demek için, emek demek için, ekmek demek için buradayım. Kapısını çaldığımız büyük hasret için buradayım.